Merhaba arkadaşlar. İşte hocam nasıl besleniyorsun? Diyetlerden uzak durun arkadaşlar. Bizim vücudumuzun ihtiyacı olduğu kadar kaloriyi almamız gerekiyor. Ve önemli olan ne yediğiniz değil, ne yaptığınızdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir ekmeğe yakın yarım çeyrek ekmek içerisinde arkadaşlar dana ciğeri var. Seyyar esnaftan aldım ve yine sarı kolamız ve yine tatlı helvamız. Arkadaşlar beslenme disiplinim benim bu şekilde. Hemen hemen sabah kahvaltısında da yine aynı 3 yumurta işte tavada ve yine yarım ekmekten fazla ekmek ve yanında peyniri, zeytini, balı, pekmezi olacak şekilde tüketiyorum. Ve bu da benim ikinci öğünüm. Saat 3 civarında şu an. Bu ikinci öğünden sonra akşam yemeğim yok arkadaşlar. Ve olmazsa olmazım haftada en az 3 veya 4 gün sempatik sistem antrenmanlar arkadaşlar. Sakın ama sakın vücudunuzu enerjisiz bırakmayın. Şekersiz bırakmayın arkadaşlar. Bırakın siz o saçmalayanları, yok şu diyeti uygula, bu diyeti uygula. Vücudumuzun ihtiyacı olan enerjiyi almamız gerekiyor arkadaşlar. Ve bunu yakarak yine ekmekle beraber işte protein, karbonhidrat, işte diğer tuzlusu, tatlısı şeklinde tüketeceğiz ve hareket edeceğiz. Mutlaka ama mutlaka sempatik sistemleri devreye sokan egzersiz yöntemlerinde birlikte doğal hormonlarımızı ve ATP'lerimizi patlatacağız arkadaşlar. Bir yandan yiyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Ve sarı kolamızı da koyalım. İnşaatçı sistemi arkadaşlar bu sistem. Hani diyorsunuz ya inşaatçılar hiç ya ağırlık kaldırmıyor ama işte hem de düzensiz besleniyor. Sarı kola içiyor, işte ekmek yiyor. İşte arkadaşlar sempatik sistemlerin büyüsü burada. Ve özellikle bir konuya daha değinmek istiyorum arkadaşlar. Vücudumuzun çok önemli bir DNA sarmalında bir protein hücremiz var. Yani bu P53 proteini. Bu P53 proteini vücudumuzda mutasyonu engelleyici ve mutasyonu sağlayıcı protein özelliğine sahiptir. Duymuşsunuzdur hani kanseri engelleyen veya kansere neden olan. İşte bu P53 proteinini yediklerinizle, içtiklerinizle hem hayvansal hem de bitkisel anlamda proteinlerle desteklemezseniz vücudunuzun bağışıklık sistemi müthiş şekilde düşüyor arkadaşlar. Ve kansere ve diğer rahatsızlıklara karşı vücudunuz çok zayıf duruma düşüyor. Yani P53 protein sadece kanser değil. Tabii ki griptir. İşte bakın ellerimiz nasır tutuyor ya. Hani çok çalışıyoruz falan. Kanıyor sonra nasırlaşıyor. İşte o mutasyonu sağlayan P53 proteini. Bu protein müthiş şekilde vücudumuzda desteklenmeli ki Ve tabii ki sadece bununla birlikte değil, vücudumuzdaki 200'e yakın hormonun patlaması ve yine ATP'lerin patlamasıyla beraber bu yediklerimizin, içtiklerimizin sentezlenerek vücudumuza <coughs> çok faydalı bir hale gelmesini sağlıyoruz. Hem yiyorum hem konuşuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Böyle arada öksürük. Tabii inşaatçı sistemi, demirci sistemi, işte oduncu sistemi, köylü sistemi nasıl oluyor? Arkadaşlar, işte sempatik sistemi antrenmanların büyüsü <coughs> özür dilerim. Sarı kolamızı da arada içiyoruz. Sempatik sistem antrenmanların büyüsü arkadaşlar, vücudumuz sıkıştığı, tükendiği, yorulduğu veya hayati bir tehlikeye düştüğü zaman bu milyarlarca gladyatör sinir nöronu harekete geçerek vücudumuzu bu sıkıştığı, işte yorulduğu, tükendiği noktadan kurtarmak için vücuttaki 200'e yakın hormonu patlatıyor. Ve yine aynı anda nabızın yükselmesiyle birlikte nefes alışverişlerimiz derinleşiyor ve kandaki oksijen oranı artarak vücutta müthiş bir ATP patlaması sağlanıyor. ATP'yi vücutta patlatan da tek şey arkadaşlar, böyle ne yedikleriniz içtikleriniz değil, oksijen. Oksijen olmadan ATP patlamaları binlerce mole çıkmıyor. Normalde vücudumuzda oturduğunuz yerde zaten 20-30 mol şeklinde ATP yakıyorsunuz veya işte kapalı alanlarda kaldığınız zaman, işte anlatacaklarımı çok iyi dinleyin arkadaşlar. İşte bu 20-30 mol yüzünden yeterince ATP patlatamıyoruz ve bu patlamayan ATP'ler yüzünden hücre yenilenmesi, hücre bölünmesi, hücre çoğalması gibi ve DNA'nın RNA'ya kopyalanması gibi faktörler hareket edilip oksijenin yükselmesiyle birlikte daha yüksek ATP patlamalarıyla beraber vücudumuzda şölen yaşanmadığı için hastalıklara, yine depresif pozisyondaki rahatsızlıklara veya fiziksel rahatsızlıklara davetiye göndermiş oluyoruz. İşte biz hareket ettiğimiz zaman işte vücudumuz sempatik sistem antrenmanlarla birlikte harekete geçip nabzımız yükselip kandaki oksijen oranı arttığında vücudumuzdaki bu evinizde oturduğunuz konfor alanınızda kaldığınız esnada 20-30 mol patlama oluyorsa hareketle birlikte sempatik sistem antrenmanlarla birlikte bu 400-500 mollere kadar çıkıyor ki bu da müthiş bir ATP patlaması ve hemen bu ATP işte kandaki oksijen oranı yükseliyor ya arkadaşlar. Bu 7-8 saat boyunca devam ediyor. Yani zaman içerisinde azalarak eski seviyesine geliyor. Yani metabolizmanız çalışmaya başladığı zaman sempatik sistem antrenmanlarla birlikte bu üzerinizdeki etkisi 7-8 saat boyunca sürüyor ve yağ yakımı da metabolizma hızı da yükseldiği için 7-8 saat boyunca azalarak devam ediyor. Ve yağ yakımı diyoruz. Yağ yakımını nasıl gerçekleştiriyor?
Arkadaşlar normalde anında bitirirdim 5 dakika içerisinde ama sizle konuştuğum için bu şekilde yiyorum. Ve arkadaşlar bakın, ilaca, steroide, işte herhangi bir şeye gerek kalmadan doğal beslenme yöntemi ve sempatik sistem antrenmanlarla birlikte müthiş bir form yakalayabiliyoruz. Yağ nasıl yakılır oraya geleceğim. Gönderdiğim full body antrenman direnç halatlarıyla, yani full body crossfit direnç halatımız yok mu? Onlarla birlikte evinizde uyguladığınız sempatik sistem antrenmanlarla böyle 6 aylık 1 senelik zaman zarfında vücudunuzun işte gördüğünüz gibi müthiş bir forma girdiğini göreceksiniz. Yağlarınızdan kurtulacaksınız. Ve yağ yakımı nasıl gerçekleşiyor? Sempatik sistemler zaten yağların düşmanı. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar, düşman da demeyeyim de işte yağların dostu da diyeyim, düşman da diyeyim. Anlatacağım sistem üzerinden. Hayatın siz konfor alanındayken parasempatik sinir sistemleri tarafından depolanan bu yediklerimizi, içtiklerimizi işte depoluyoruz ya. Bunları parasempatik sinir sistemleri depoluyor işte. Neden? Sempatik sinir sistemleri merkezlerine enerji kaynağı olabilmesi için. Yani kalbi çalıştırabilmesi, iç organların çalıştırabilmesi ve yine ekstra olarak bu sempatik sistemler bizi sıkıştığımız, tükendiğimiz veya yorulduğumuz noktada devreye girdiğinde direkt enerji olarak bu daha önceki depolanan yağ depolarına saldırıyor. Yani ona kodlanmış, ona hazırlandığı için ve nerede hazır enerji olduğunu biliyor. Ve bu yüzden hızla yağ depolarına saldırıyor ve bu depolardan aldığı yağları enerji olarak kullanıyor ve müthiş şekilde kaslarımızı desteklemeye başlıyor. Yine hormon patlamaları ve ATP patlamalarıyla birlikte. Vücudumuz müthiş bir evren arkadaşlar. Anlat anlat bitmez. Yani birbirine karıştırmadan sadece bu konu üzerinden gidiyorum. Ve yine inşaat sistemi dedim ya. Arkadaşlar burada sempatik sistemleri inşaatçı, köylü, oduncu, onlar hayatını kazanmak, evine ekmek parası götürebilmek için sabahtan akşama kadar aynı iş üzerinde binlerce tekrarı hayatını kurtarmak için, yani ailesinin hayatını, kendi hayatını kurtarmak için tekrarlıyor. İşte keseri akşama kadar belki Binlerce kez sallıyor. Küreği yine aynı şekilde. Demirci çekici aynı şekilde. Oduncu baltayı aynı şekilde. Köylü saman balyasını atıyor. Aynı şekilde. Tükenmek diye bir şey yok. Akşam mesai saati bitimine kadar veyahut da dükkanını kapatıncaya kadar o iş devam edecek. İşte 10 tekrar keser sallayayım da sonra dinleneyim, sonra 5 set keser sallayarak çivi çakayım değil. Veya işte demin söylediğim örneklerle. İşte hafif kilo keser kaç kilo? 2 kilo. Ama o hareketi akşama kadar veya mala sallasın veya kürek sallasın veya kalası yerden kaldırsın. Arkadaşlar bakın işte bu hareketlerin sürekliliği içerisinde vücudun tükenişlerine, yoruluşlarına, bitişlerine gittiği halde yine devam ediyor. İşte bunu sağlayan sempatik sistemler. Niye? Hayatta kalması için gerekli olan enerjiyi sürekli olarak içeriden hormonları patlatarak ve ATP'leri patlatarak sağlamaya devam ediyor. Ve yine yağlardan aldığı enerjiyi kullanarak yağların yakımını sağlıyor. O yüzden inşaatçı, oduncu ne yerse yesin, ne içerse içsin vücudu taş gibi oluyor. Gücü de yerinde oluyor zaten. Orak sallıyor köylü akşama kadar veya balya atıyor veya tarla tapan çapalıyor. Onların ağırlığı ne arkadaşlar? Yine 2 kilo, 3 kilo, 5 kilo. İşte orağı akşama kadar yine binlerce kez salladığı için ve sadece tek bir hareket yapıyor. Bakın bu hareketle bile vücudu yılan gibi oluyor. İşte siz de sempatik sistem antrenmanlarla evinizde istediğiniz her yerde müthiş formu yakalayabilir ve böyle saçma sapan diyetlerle uğraşmayabilirsiniz. Diyetlerin tehlikesini de anlat anlat bitmez. Arkadaşlar vücudunuza gerekli olan gıdaları sokmadığınız takdirde, proteini, şekeri, tuzu sokmadığınız takdirde vücudunuzun bağışıklık sistemi çöker. Ve demin bahsetmiş olduğum PL3 proteini desteklemediniz ve doğal hormonlarınızı patlatmadınız, ATP'leri patlatmadığınız için hastalıklara karşı vücudunuzu savunmasız bırakırsınız. Yani vücudunuzun daha güçlü olabilmesi, ruhsal anlamda da yine daha güçlü olabilmek ve pozitif düşünebilmek için mutlaka ama mutlaka yiyin için, fakat sempatik sistem antrenmanları hayatınızdan eksik etmeyin. Sağlığınız için ve gerçek anlamda güç için arkadaşlar. Bu yüzden yapmanız gereken tek şey benim daha önceki yayınlamış olduğum onlarca short videosunda yine halatlı olur, full body halatlı olur veya halatsız olur. Bu sempatik sistem antrenmanları her yerde uygulayın arkadaşlar. Hayatınızın nasıl değiştiğini kendi gözlerinizle görmeye başlayacaksınız. Hayatınıza kalite gelecek. Aç kaldığınız takdirde hayatınız depresif bir hale bürünüyor. Biliyorsunuz işte yağlı yemedi, tuzlu yemedi, şeker. Çünkü vücudunuz enerjisiz kalıyor. Beyniniz enerjisiz kalıyor.
Ve şunu da belirteyim son olarak. Vücudun bütün organları karbonhidrat, şekerle çalışıyor arkadaşlar. Enerji kaynağı şekerdir. Vücudunuzdan doğal şekeri kestiğiniz zaman hayattan da uzaklaşmış olursunuz. Hem fiziksel hem de ruhsal anlamda. Bu arada FULLBODY direnç halatına arkadaşlar sporkocun.com sitemden ulaşabilir. Gönül rahatlığıyla siparişinizi verebilirsiniz ve programlar dahilinde yine FULLBODY sempatik sistem antrenmanlarla hayatınızda müthiş bir kas formuna ve yine ruhsal anlamda müthiş bir mentaliteye sahip olabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Ben yemeğimi bitiriyorum arkadaşlar.